Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Luna Coin Lunc tarafını konuşacağız. Fiyat bandı analizi yapacağız. Do Kwon süreciyle ilgili gelişmeler neler? Do Kwon serbest kaldı mı? Şayet serbest kalırsa ne olur? Ve bu noktalardan, bu fiyatlardan toplanır mı? Konuşalım. Pump beklentimizi belirtelim. Grafik analizimizi yapalım. Videoya geçmeden önce sizlerden ricamız abone olmanız ve videoyu şayet beğenirseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın dostlarım. Ufak da bir tanıtım yapalım. Çok da vaktinizi almayacağım. SML token ön satışta olan bir yapay zeka projesidir. Ön satış lansmanını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şu anda bir SML token'ın fiyatı şurada da görmüş olduğunuz üzere 0.45, yani 45 cent, hemen hemen 50 sente yakın. 4 gün sonra fiyatı artacak dostlarım. Bildiğiniz üzere bu şekilde stage'ler yaparak, yani koşular yaparak en nihayetinde listelenmesi bekleniliyor. Listelenmeden önce ön satışta alıp listelendiğinde satmayı düşünüyoruz. Boğa sepetimize de ekledik. Eğer sizlerin de böyle bir düşüncesi varsa incelemek isterseniz linkleri aşağıya bırakacağım. Benim linkimle kayıt olup satın alanlar %3 bonus ödül kazanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Linkler aşağıda, tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Konularımıza geçecek olursak özellikle de grafiklerde biraz haşır neşir olmak istiyorum bu videoda sizlerle. Çünkü çok fazla soru var. Öncelikle bu noktalardan alınır mı? 4 saatlik grafikte arkadaşlar görmüş olduğunuz SOT indikatöründe alım verdiğini görebilirsiniz. Ama tabii ki de bu alımlar şöyle söyleyelim. 3.0-10 bandı ve altında daha kuvvetliydi. Yani şu görmüş olduğunuz alanda arkadaşlar daha ciddi alımlar mevcuttu. Şu anki noktalardan da alınır. Alım gösteriyor. Ben şayet buralardan alır mıyım? Aşağı noktalardan çok topladım. Şu göstermiş olduğum noktalardan çok topladığım için almayı düşünmüyorum ama olası bir düşüşte toplayacağım tekrardan. Bilginiz olsun. Bu noktalardan alınır mı? %70 %80 alınır gibi de duruyor. SOT indikatörü de hemen hemen %70 %80 alım veriyor. 4 saatlik baktığımızda. Şimdi fiyat bandında dikkatimizi çeken bir husus var. Onu söyleyelim hızlıca. Şu iki görmüş olduğunuz arkadaşlar noktada birbirine benzerlik çok aşikar. Şurada bakın asıl pump gelmeden önce, yani burada bir pump yaşanmıştı. Yaşanan pump hemen hemen %259'du. Bu pump gelmeden önceki atmış olduğu tepede %40'lık %50'lik bir yükseliş var. Bir önceki atmış olduğu tepede ise arkadaşlar %37'lik bir yükseliş var. Burada dikkatinizi çekmek istediğim husus şudur. Şu anki yine buna benzer ilk tepesine attı. Yani buradaki birinci tepe olarak bahsedelim bundan. Buradaki de ikinci tepe olarak bahsedelim. Bu ikili tepeden sonra yukarı yönlü %259 yükseliş göstermişti. Bunu göstermeden önce de zaten uzun bir yatay kanala girmişti. Yani şurada görmüş olduğunuz uzun bir yatay kanala girmişti. 13 Ağustos ve Kasım arası ciddi bir bekleme durumu olmuştu. Toplayanlar güzel kar elde etti tabii buradaki %259'luk yükselişte. Bizim burada dikkat etmemiz gereken konu bu ikili tepeye attıktan sonra pump geldi. Pump ardından Düşen trend şu şekilde bariz bir düşen yatay kanal görmüş olduğunuz üzere. 4 saatliklerde zaten her şey açık. Dip nokta Bitcoin'in de 38 bine düşmesiyle 3085 an itibariyle dip nokta üstünde arkadaşlar %47'lik bir yükseliş ve biraz yakınlaştırdığımızda yavaştan yükselen, şurada yükselen trendi de girmiş olduğunu görüyoruz aslında. Yani burada bariz bir şekilde artık hareketlilik LUNC'ta bekleniyor arkadaşlar. Birinci olarak hareketliliğin sebebi grafiklerde yükselen trende girişi. İkinci olaraksa bu ikili tepeden sonra pump gelmişti. Yine burada bakacak olursak şu şekil yapalım. Biraz geriye alalım. Burada bakılacak olursa ilk tepesini burada attı. Şuraları silelim. Burada bakın arkadaşlar %14 ilk tepeye attı. Şurayı da bir pump gibi düşünürsek yani burada ikili iğneleme ile %20 yükseliş göstermişti. 94'lerden 11'e yükseldi. Yine burada 12'lerden 14'lere bir iğneyi atma durumu oldu. Bu ikili tepe şayet zaten düşen trendi kırdırdı. Düşen trendi burada kırdık arkadaşlar. Düşen trend de şu şekildeydi, onu söyleyelim. Şuradaki havuzdan çıkarttı bizi. Şimdi burada bizim beklentimiz artık pump. Bariz bir pump beklentimiz mevcut burada arkadaşlar. Bu pump tabii ki de ATH olur mu tartışılır ama burada tekrar %40'lık bir yükseliş 19-20 seviyelerini gösterir. Yani 0.3020'yi görürüz gibi duruyor. Şubat ayı içerisinde özellikle yani Do Kwon sürecinin de Şubat'ta geleceğini düşünürsek eğer 20'yi kırarız. Grafiklere bakarsak 20'yi kırarız. Do Kwon sürecine bakarsak burada ATH'ı konuşuruz zaten. Eğer Do Kwon serbest kalırsa ATH'ı konuşuruz. Onun haricinde yakım projesi vardı. Cash Mint tarafından USTC yakımları projesi var arkadaşlar. Proje yürürlüğe geçerse güzel bir yükseliş gelebilir. Ve bugün özelinde bugün henüz taze olan 800 milyon USTC yakımı da yine konular arasındadır. Bakın en az 4 tane 5 tane ben size burada sebep saydım yükselmesini tetikleyecek ve irili ufaklı birçok sebep de mevcuttur. Grafikler yükseleceğini gösteriyor. Detaylar yükseleceğini gösteriyor arkadaşlar. Alım var mı? Balinalar alım yapıyor. Bitcoin balinaları. Altcoin'lerde zaten %70 %80 alım görünüyor. Özellikle Luna LUNC'ta alım görülüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Duymadık olmasın. Yarın bir gün yükseliş beklentim yüksektir. İnşallah artık LUNC'ta kaybettiklerimizi kazandığımız bir döneme gireriz dostlarım. Yine dediğim gibi gün içerisinde videolar gelecek. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Do Kwon sürecini yakından takip ediyoruz. Do Kwon'la ilgili de videolar gelecektir. Haber geldi gelecek. Eli kulağında, serbest mi değil mi artık? Bu ay içerisinde, Şubat ayı içerisinde öğreneceğimizi düşünüyorum. Resmiyete kavuşacağını düşünüyorum. Kendinize dediğim gibi iyi bakın. Abone olmayı ve videoyu eğer beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla.